22 Ocak Pazar günü Merkür ile Kuzey Düğüm arasında çok olumlu, çok güzel bir etkileşim gerçekleşiyor. Artık tabii Merkür'ümüz düz hareketine başladı. Biz bu etkileşimi iki kere daha yaşadık geçtiğimiz günlerde ve bu artık sonuncusu, bir şeylerde bir karar alma aşamasına doğru götürecek bizi ki önümüzdeki hafta da bununla alakalı biraz daha sert etkiler olacak. O yüzden iletişim manasında doğru değerlendirilmesi gereken, güzel kullanılması gereken zaman dilimlerine işaret ediyor bu pazar günü özellikle de. Tabii iletişimle alakalı, eğitimle, ticaretle alakalı konularda çok daha önemli. Böyle bir takım fikir alışverişlerinde bulunabiliriz ama bunlar böyle kadersel temalar. Yani sizin böyle geleceğe dair yönelimlerinizle alakalı olarak çok kadersel, çok etkileyici, çok da destekleyici bir takım iletişimler diyebiliriz. Daha böyle entelektüel bir takım iletişimler içerisinde bulunabilirsiniz. Zihniniz daha canlı olabilir. Bir takım fikirsel süreçler anlamında yine destekleyici diyebiliriz. Bununla birlikte eğitimlerle ilgili de bir takım kararlar almanız söz konusu olabilir. Bunlar da sizin geleceğe dair konularla alakalı yine ilerleme yolunuzda katkı sağlayabilecek, sizi ilerletebilecek, sizi destekleyebilecek, çok da akışta bir şekilde ilerleyebileceğiniz durumlarla ilgili gibi gözüküyor. Yani netice itibariyle her konuda, her anlamda iletişim çok ön plana çıkıyor. Şimdi her ikisinin de hem ay düğümlerinin hem Merkür'ün yöneticisine de baktığımızda Venüs ve Satürn kavuşum halindeler. Önümüzdeki artık pazar pazartesi günden itibaren bu kavuşumu çok yoğun bir şekilde hissediyor olacağız. Bu haftadan da biraz biraz etkilerini hissettik. Dolayısıyla da burada bir şeyleri sağlamlaştırma, istikrara dökme çabaları da söz konusu. Yani bir sabitlik arayışı içerisindeyiz. Bir şeyler düzene girsin istiyoruz. Sağlam temeller atmak istiyoruz. Ve bunu da hem iletişim hem ilişkiler vasıtasıyla yürütmek istiyoruz. Dolayısıyla bu dönemde kurulacak olan ilişkileri, bu dönemde kurulacak olan yine iletişimleri çok doğru bir şekilde, çok böyle ileriye yönelik bir şekilde değerlendirip o şekilde adımlar atmak gerekiyor. Bazı imzalar söz konusu olabilir. Bir takım dediğim gibi önemli konuşmalar söz konusu olabilir. Bazı konularda da anlaşmaya varmak yine söz konusu olacaktır.